Elisa ve Mila T V başlıyor.
Üçüncü katı da koyuyoruz. Hadi çek kendine.
Mina bayılıyor.
Çek. Dört numaraya gidiyoruz.
Ve darı.
Dı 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 dı.
Çünkü çekiyordu.
Çünkü ben çekiyordum. <laughs> Allah! Hadi yamuk yamuk yap, yamuk yap. Ay inanmıyorum Elisa, nasıl bunu tahmin edeceğiz? Olamaz. Heyecanlı. Hadi. Gel buraya. Gel buraya seni yaramaz. Gel buraya.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün ne oynuyoruz Elisa?
Evet.
Ayna bardakları sonra da üzerine koyacağız.
Evet, sırayla hepsini koyacağız değil mi?
Koyacağız tabii.
Mila da yapacak daha sonra değil mi Mila?
O da büyüyünce babası. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Şu anda bilmiyor.
Şu anda bilmiyor.
Şu anda bilmiyor. <laughs>
<laughs> Tamam, sen biliyorsun. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hazır mısın?
O zaman başlasın.
Hazırım.
Çek kendine, çek.
Bir ortada. Şimdi iki numarayı alabilecekler mi bakalım.
İki numarayı almaya gidiyoruz.
Hadi.
Elisa, hadi bakalım Elisa.
Elisa çek çek Elisa.
Elisa çek bakalım biraz. Elisa.
Uy.
Çek kendine, kendine çek. Aferin. Bırak serbest. Gel bir numara üstüne.
İnşaat yapıyorlar.
Bırak, çek kendine.
<laughs> İkinci kat tamam.
Evet, ikinci katı tamamladık.
Üç nerede? Üç nerede?
Üç nerede Elisa? Zaman tükeniyor.
Çabuk çabuk çabuk.
Geldi gel senin önünde. Çek kendine.
Hadi dakika tutuyorum bak.
Zaman tükeniyor. Çek kendine. Çek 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 çek.
Çek kendini Elisa, çek.
Çek. Aferin.
Evet.
Bırak bakalım. Evet Milacığım.
Üçüncü kat.
Üçüncü katı da koyuyoruz. Hadi çek kendine.
Mina bayılıyor.
Çek kendine. Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi bakalım Elisa kendine çek.
Evet, çekin çekin çekin.
Elisacığım kendine aferin.
Üç, dört nerede? Dört.
Ortaya aldık. Dört numaraya gidiyoruz.
Ve darı.
Dı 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 dı.
Lastik koptu. İnşaat yarıda kaldı. Reklamlar. <laughs>
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam
Devam
Devam ediyoruz.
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 Vincimiz daha da süslü oldu.
Evet.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi.
Aferin.
Uy.
Dört numarada kalmıştık.
Dört numara Elisa, zaman tükenmeden devam. Beş numara nerede?
Beş nerede? Beş nerede?
Buradaymış Elisa. Aldık. Gidiyoruz. Hadi Elisa, zaman tükenmeden altı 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 oradaymış
İşte
Altı nerede?
Elisa. Elisa altı numara altı. Evet. altı numara, yedi numara buradaymış Elisa. Dibinde dibinde, çabuk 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 çabuk.
biraz yiyor.
<laughs> Süre azalıyor.
Elisa sekiz numara, sekiz numara, süre azalıyor.
Sekiz. Sekiz süre azalıyor.
Çabuk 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 çabuk.
İki tane kaldı.
Çabuk çabuk çabuk. dokuz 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 dokuz.
Dokuz.
Elisa Elisa çabuk. Bir daha. Bir daha. Süremiz bitiyor. Çabuk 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 çabuk.
Hadi hadi hadi. Hadi kızlar. Ay.
Çabuk. Aferin. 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 Mila az mı kaldı? Elisa bir tane kaldı. Bir tane. Bir tane kaldı.
Evet. Yes.
Yes.
Ve çakın.
Ta ta ta. Çak.
<laughs> Mila da masaya çak.
Mila çak.
<laughs>
Çak.
Ben kazandım.
Çak.
Evet, ikiniz de oyunu başarıyla birlikte bitirdiniz. Tebrik ediyoruz.
Yes.
Çak. <laughs>
Ve ikinci round başlasın.
Ee,
Evet, şimdi sıra Elisa ve bende. Elisa babasıyla çok deneme yaptı ama ben hiç yapmadım. Bilmiyorum artık nasıl olacak.
annem çünkü çekiyordu.
Çünkü ben çekiyordum. <laughs> Hadi bakalım Elisa. Bir, iki nerede Elisa? Şurada şurada gel yaklaş. Aç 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 aç.
Uy, o.
Oo. Allah! Hadi yamuk yamuk yap yamuk yap. Ay inanmıyorum Elisa, nasıl bunu tamir edeceğiz? Olamaz.
Elisa elinle düzeltebilirsin onu.
İşte belli oldu deneme yapmadığımız. <laughs> Gel Elisa gel, yaklaş yaklaş. Aç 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 iyice. Heh.
Çok açtım be.
Tamam. Koyalım. Şimdi bırak. Evet iki, üç numara nerede?
İki.
Üç nerede? Heh.
Üç numarayı bulun Elisa.
Şurada şurada şurada. Aç Elisa aç. Aç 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 aç. Evet. Hoppa. Havada bıraktık ya. Dört nerede? Dört. Hah şurada. Hadi bakalım. Evet. Yes. Dört, beş nerede? Hah şurada. Hadi açalım açalım aç aç aç. Ay. Ay çok heyecanlı. Hadi. Altı nerede? Altı. İki, dört, altı şurada. <laughs> Ay hadi gel. Gel buraya. Gel buraya seni yaramaz. Gel buraya. Hadi Elisa çek çek hadi. Gel hadi. Çek bakalım. Çek bakalım Elisa. Sen çek. Heh. Kendine doğru çek. Bir, iki, üç. Hadi. Çek.
Çıkıyor.
Yes. Çok zor bir inşaat oldu bu ya.
Evet.
Aa, nerede kaldık? Yedi. Şurada Elisa. Sana doğru atayım ben. <laughs> Biraz hile yapalım. <laughs> Evet hadi.
Evet.
Bir, iki, üç. Yes. Sekiz de buradaymış Elisa. Ay çok ucunda. Çok ucunda yaptık. Hadi. Hop.
Uy.
Sekizinci katımız da tamam. Bırak bırak çek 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 çek. Dokuza gelelim. Hadi hoppa. Dokuzuncu katımızın inşası da oldu. Ve son rakam on.
Son bir tane kaldı.
Ve bitti. Yes. Şak. <laughs> Sen de şak. Başardık kızlar. Bu görev de başarıyla tamamlandı. Çok Elisa, Mila. Hop. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yeriz.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Öpücük at Mila. <laughs> Mua.
Hmm.